20 Ekim 2025 günlerden pazartesi Bosna'dayım. Burası Travnik şehri. Şehrin merkezinde bulunan şehitlik. En büyük şehitlik burası. 94-93 şehitleri ağırlıklı olarak burada yatıyor. Sırpların Müslüman kardeşlerimizi katletti ve dünyanın da sessiz kaldığı bu vahşete sessiz kaldı. Savaşın görüntüsü. Bazı mezarların doğum tarihleri var. Yani nasıl söyleyeyim? İsimsiz mezarlar var, öyle söyleyeyim. Şarapnel parçasından şehitler parçalanmış, bulunamamış. Öyle sembolik koyulmuş. İsime koyulmuş o şekilde mezarlar görüyorum. Burası ağırlıklı Müslüman. Her ne kadar işte içeride de Sırplar, Hristiyanlık var. Burada güzel bir çeşme yapmışlar. Abdest almak için, namaz kılmak için çeşme yapmışlar. Şehit böyle yukarıda bir anıt var. Bir de girişte. Tabi Boşnakça yazılar okunamıyor. Görüntü güzel. Gezmeye geldik. Bu şehirde ilk defa geldim ben. Şöyle bir dağ var sağda. Bir de solda var. İki dağ arasında vadiye kurulmuş güzel bir şehir. Dediğim gibi 20 Ekim 2025 günlerden pazartesi, sonbahar kışa giriyor. İklim kışa giriyor. Şehitlik ziyaretlerimiz devam ediyor arkadaşlar.